Arkadaşlar Rift'in mantığı belli. Zaten oyunun yüzde doksanı biliyor. Yani yeni başlayanlar için rehber videosu gibi olsun. Bu şekilde sekiz kişilik partiyle girmenizi tavsiye ederim. Skill barınız böyle genelde. Jump potunu sağ tık alıp sprint'e basın. Ben Angry Freeze ile Fire Strike kullanıyorum. Part, kendi klan partimizde girdiğimiz için. Yani bencillik yok bizde. F iki tuşunda gördüğünüz gibi iki tane support guardlarım var. Defense ve default. Olay bizde şöyle oluyor Rift'te. dokuzuncu tura kadar hiçbir şekilde Nova atmıyoruz. Yani bir şekilde hallediyoruz zaten. dokuzuncu turdan itibaren guard ve Nova atıyoruz. Yani biz duyarsınız birazdan zaten. Ben yani genelde yönlendirmeleri ben yaparım Rift'te. Kesit kesit vereceğim zaten. otuz, hani ara ara size part şeklinde göstereceğim videoyu. Ee, belli yerlerde Rift'in ne olduğunu zaten göreceksiniz. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani e, klan parti olduğu için kaçıyorum geri. Arkadaşlar da aynı. Kim ne aldığı önemli değil. Hani bu Rift'in güzel tarafı şu. Karma girerseniz çok fazla K S yersiniz. Ama hani e, klandan dostlarınızla ya da oyundan dostlarınızla girerseniz çok rahattır. Bir de arkadaşlar hani e, kendi aranızda girdiğinizde mesela Rift'e arkadaşlarınızla birazdan göreceksiniz. Kaçak vermemek için biz genelde o yaratığın ismini de göstereceğim size gelecek olan. Mesela attım, saldım. Bak, hiç gerek yok. Sonra giriyorum Z'den. Gördüğünüz gibi bıraktım. Arkadaşlarım da alsın. Çünkü biz burada bencilliğine gerek yok bunun üç beş tane şey için. O yüzden biz kendi aramızda gireriz genelde sekizdeki V L V'den sonra. Amacında hazır beyler. At. R'den de gluttonları keseceksiniz. Son iki tur. Var mı guvardınız, atayım mı? Bir tabii kişi alsın yeter. Son tur herkese her şeyi atacağız. Son tur, son tur kanka. Bir koyma. Son tur koyma. La koymayaydın la. Hazır beyler. Beklet. Bekle. Ortaya doğru gelsin. Hazır. Hazır. At. Z'den tara baba. Z'den tara baba. Sıkıntı yok. Z'den tararsan hemen biter o.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa sürede son tura kadar geldik seri bir şekilde. Hemen kalan guardlarımızı atıyoruz. Ve bekliyoruz. Ha, iç içe açın da aynen öyle. İç içe iç içe yazsınlar abi ya. Gelsin iç içe. Onu yapmasaydınız da en sağ açmasaydınız iyiydi. Neyse dur bakalım. Görüyorsunuz bolluğumuz o kadar. Hazır beyler aç. Salla. Elinize kolunuza sağlık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rift bu kadar basit bir etkinlik. Dostlarınıza girerseniz. iki bin yirmi beş model Kosper. Gördüğünüz gibi duvarın içinde solo kurt. Sevgili G M'ler yeter daha artık hani biz sizlerden bir şey. Duvarın içinde ya solo kurt görüyorsunuz. Yazıktır, günahtır, emeğe yazık. Tomladı. Tomladı, tomladı. Taşın içinde, taşın içindeki solo kurdu görüyorsunuz. Tohum attı, tohum attı.